Merhaba. Bugünkü programın başlığı çalışan müşteri. Şimdi başlık size çelişkili, hatta garip gelebilir. Yani müşteri çünkü tüketicidir. Bir malı veya hizmeti bedelini ödeyip satın alır, tüketir. Yani çalışan müşteri nasıl oluyor? Müşteri çalışmaz. Normalde böyle düşünebilirsiniz ama kapitalizmde çalışan müşteri uygulaması en az 50 yıldır var. Hatta biraz daha da geriye gidebilir bu, 60 yılda olabilir. Tabii bütün ülkelerde aynı anda başlamamış. Önce Anglo-Sakson ülkelerinde, ABD'de, İngiltere'de başlamış. Daha sonra diğer kapitalist ülkelere, Fransa, Almanya vesaire bunlara yayılmış. Nasıl oluyor çalışan müşteri? Şimdi şöyle düşünün. Eskiden diyelim 30 yıl önce, 35 yıl önce, 40 yıl önce bankaya gittiğinizde ne olurdu mesela? Para yatıracaksınız. Veznede biri vardır. Parayı önüne koyarsınız. O parayı sayar. Ondan sonra işte şey yapar. Size ya bir makbuz verir ya da elinizdeki işte cüzdana işler şu kadar yatırıldı diye size geri verir. Şimdi bunu artık mesela makineler yapıyor. Makineye müşteri parayı koyuyor. Yani ne yapıyor? Oraya kredi kartını veya işte çek kartını, ES kartını koyuyor. Makine onu hesabına yazıyor. Karşılığında bir de ufak bir kağıt veriyor. Şu kadar yatırıldı şuraya diye. Eskiden veznedarın yaptığı işi şimdi makine artı müşteri yapıyor. Şimdi bu nedir? Eskiden veznedara ödenen, bankanın veznedara ödediği ücretin ortadan kalkması demek. Çünkü veznedar ortadan kalktı ve veznedarların sayısı diyelim %80 azaldı. Kalan işi otomatik makineler ve müşteri yapıyor. Ve en önemlisi bunun için müşteriye herhangi bir para ödenmiyor. Şeye geçelim. Bu hizmet sektörü. Bankacılık dedik, bu hizmet sektörü. Bir de başka şeye geçelim. Eskiden mesela bir mağazaya gittiğiniz zaman dediniz ki mesela işte şöyle bir ceket almak istiyorum. Tezgahtar size ne yapar? Ceketleri gösterir. Numaranız kaç der, beden numaranız. Ona göre birkaç tane beden numarası şey yapar, ortaya koyar. Bakarsınız, edersiniz, alırsınız veya almazsınız. Şimdi tezgahtar yok. Kim? Büyük mağazalarda tezgahtar yok veya tezgahtarların sayısı en az %90 azalmış durumda.
Ceketler bölümü var. Gidiyorsunuz. Numaranızı biliyorsunuz. Diyelim 40, 44 numara. 44 numaralı her ceketin üzerinde numara yazılı. 44 numara yazan ceketlere bakıyorsunuz. Alıyorsunuz onlardan birini. Üstünüze giyip bir deniyorsunuz. Veya pantolon deneyecekseniz bunu işte üstüne deneme yerleri var kapalı. Oraya girip orada pantolon deniyorsunuz. Oldu oldu. Olmadı diyelim. Gidip yenisine bakıyorsunuz. Bu olmadı. İşte başka bir numara lazım diye onu alıyorsunuz. Burada tezgahların yaptığı işi siz yapıyorsunuz aslında. Eskiden mesela bu şeyde de vardı. Mesela kumaş alırken de vardı. Tezgahtar ne yapar? Önünüze işte bir top kumaşı serer. Hangi renk istiyorsun? Diyelim mavi. Mavi, koyu mavi. İşte 6 metre kumaş alacağım. Koyu maviyi senin önüne serer. Bakarsın birkaç koyu mavi vardır. Bunlardan koyu mavilerden hangisi uygun onu beğenirsin. Ondan sonra keser oradan sana verir. Şimdi böyle bir şey yok. Şimdi mavi kumaş mı alacağım? Mavi kumaş olan bölüme gidersin mağazada. Oradan şey yaparsın, ne derler? Zaten metrelere göre onlar sınıflandırılmıştır kumaşlar. Uygun olanını seçersin, alırsın. Kasaya gider ödersin. Kasanın dışında mağazada çalışan insan görmen zor. En fazla işte bilmem rafları düzenleyen bir iki kişi vardır. Eskiden müşteriden çok tezgahtar, başka çalışan şudur budur vardı. Bunların hepsi kalkmış durumda. Onların yaptığı işi artık müşteri kendisi yapıyor. Şimdi burada tabii şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu tüketimle ilgili bir konudur ama sadece tüketimle değil, aynı zamanda üretimle de ilgili bir konudur. Normalde ekonomi politikte sadece üretime bakılır. Şu kadar üretildi, şu kadar fiyata üretildi. Artı ulaştırma üretime dahildir. Çünkü şeyde ürettim fabrikada, fabrikadan gelip kimse almaz. Bunu satılacağı yerlere götürmen lazım, götürülmesi gerek. Bunda tabii masrafı var. Ulaşım masrafı var. Bu da maliyete ekleniyor aynı zamanda. Yani ham maddeler, ara maddeler, enerji vesaire gibi işçi ücretleri artı ulaşım ekleniyor. Bir de diyelim ki mal satacaksınız. Mal nerede satılacak? Sokakta satılacak değil herhalde. Diyelim belli mağazalarda, belli satış yerlerinde satılacak. Bunların kirası var. Bunların elektriği, suyu bilmem nesi var. Burada çalışanlar var. Bunların hepsi üretim maliyetinin içine giriyor. Oraya dahil.
Bunun yapılması gerek çünkü iş üretmekle bitmiyor. Üretimde oluşturulan değerin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Üretimde oluşan değerin, üretilen malın satılması demek. Bu lazım. Satış olmadan olmaz. Yani eğer satılmayacaksa üretmenin anlamı yok. Dolayısıyla yani çalışan müşteri iki yerle de irtibatlı. Bir yandan üretimle irtibatlı. Çünkü yaptığı iş aynı zamanda eskiden üretim giderlerine dahil olan bir işi yapıyor. Üretim giderlerine dahil olan, son aşamada dahil olan bir işi yapıyor. Ne yapıyor? Eskiden tezgahtarın yaptığı işi o yapıyor artık. Müşteri yapıyor. Yani mesela diyelim ki filan malı alıyor, filan malı deniyor. Eskiden bunu tezgahtar ona verirdi veya tavsiye ederdi diyelim. Şimdi artık tavsiye filan yok. Malı ona veren yok. Malı ona getirip tanıtan yok. Gidecek mağazada o bulacak. Filanca yerde şu ceket var. Numaraya bakacak, alacak, giyecek, deneyecek. Beğenecek veya beğenmeyecek. Beğenmezse başkasını deneyecek. Almaya karar verirse vezneye gidip parayı ödeyecek. Onun dışında zaten veznedarın dışında bir de belki rafları ayarlayan, düzenleyen birkaç kişi bulunur mağazada. Tezgahtarların çoğu kaybolmuştur. Üretici firma artık bu elemanlara para ödemez. Onların işini artık müşteri yapmaktadır. Ama müşteri parasız çalışandır burada. Bu çok önemli. Yani çalışan müşteri para almadan çalışan işçi demektir aynı zamanda. Yani yaptığı belli bir iş vardır. Eskiden maaş karşılığında yapılan işin bir bölümünü alıp o yapmaktadır. Fakat bundan dolayı kendisine herhangi bir maaş ödenmemektedir. Şimdi böyle bir durum var ve bu son yıllarda son derece yaygınlaştı. Yani hemen hemen her alanda birçok işi, hizmeti veya malı alan kişi yapıyor. İşte bankalardaki durum ortada. Ondan sonra işte büyük mağazalardaki durum ortada. Birçok alanda bu böyle. Eskiden ücret ödenen, yapılması için ücret ödenen işi bir bölümünü müşteri üzerine almış durumda, o yapıyor. Şimdi bazı yerlerde mesela şöyle bir soru çıkar. Peki çalışan müşteri artı değer üretiyor mu diye. Valla doğrusunu isterseniz ben bu konuyu incelemedim. Bence üretmiyor. Niye? Çünkü artı değer nedir? Artı değer bir şey üretirsiniz. Bunun karşılığında maaş alırsınız. Fakat ürettiğinizin değeri aldığınız maaştan daha fazladır. Bütün üretim masrafları üzerine konduktan sonra, yani işte ulaştırma vesaire, satış vesaire şu bu, Ortaya bir maliyet çıkıyor. Bir de arkasında satış fiyatı geliyor. Üzerine kar ekleniyor. Yani burada artı değer denen şey, siz diyelim 100 lira ücret alıyorsanız ürettiğiniz şey 250 liradır mesela değeri. Aradaki fark işte diğer şeyleri de çıkararak tabii masrafları da çıkararak artı değer olur. Müşteri burada ücret almıyor. Eski üretimin bir bölümünü üstlenmesine karşın müşteri herhangi bir ücret almıyor. Müşteriye bir ücret ödenmiyor. Çalışan müşteri bu demek zaten. Çalışan müşteri herhangi şey yapan eski üretim sürecinin paralı yapılan işinin bir bölümünü parasız yapan kişi demek. Ve bu belirttiğim gibi yani çok sayıda ülkede yaygın olarak bulunuyor. Hele şimdi mesela diyelim internet üzerine alışveriş var. Ve internet üzerine alışverişte mesela Amazon'da alışveriş yapıyorsunuz diyelim. Ne yapacaksınız? Yine aynı örneği verelim, ceket alacaksınız. Şu numaralı 44 numaralı ceketlere bakıyorsunuz. Rengi de şu olsun diye veriyorsunuz. Size tak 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 ekrana 8-10 tane ceket modeli geliyor. İşlerinden bir veya ikisini beğeniyorsunuz diyelim. Ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz. Yani aldım diyorsunuz. Orada kredi kartınız var zaten kayıtlı olan firmaya. O karta şey yapılıyor. Ne derler? Para buradan kredi kartından kesiliyor. Bu postayla geliyor elinize mal. Geldikten sonra hoşunuza gitmiyor. İade edebilirsiniz. Bu hakkınız var zaten. İnternetten alışverişlerin hepsinde böyle bir hakkınız var. İade edebiliyorsunuz. Ya onun yerine başka bir şey alıyorsunuz. Başka bir ceket alıyorsunuz. Veya başka bir mal alıyorsunuz. Veyahut paranızı geri alıyorsunuz. Kredi kartınıza ödemiş olduğunuz miktar tekrar geri işleniyor. Burada da yani bütün işi yapan müşteri. Yüklenmiş şeye ne derler bilgisayara bilgiler. Bu bilgiler içinden seçim yapıyorsunuz. Onlara kalan şey bir bilgiyi internete ya da sayfaya yüklemek artı filanca malı alıyorsanız o malın postalanmasını sağlamak. O kadar. Ayrıca tabii posta ücretini de ödüyorsunuz doğal olarak ya da malın fiyatına zaten posta ücreti de dahil oluyor aynı zamanda. Bunun dışında işte eskiden tezgahların önünüze serip size gösterdiği malları siz kendiniz seçiyorsunuz. Onun yaptığı işi internet üzerinden kendiniz yapmış oluyorsunuz. Ve dediğim gibi yani bunun için müşteriye herhangi bir ücret ödenmiyor. Bu konuda şöyle diyeyim, yani yazılmış kitaplar var. Mesela Arbeitende Kunde, yani çalışan müşteri.
Baştan garip geliyor. Program başında belirttiğim gibi kitabın adı ya müşteri çalışır mı? Çalışır. Kapitalizm müşteriyi çalıştırıyor. Hem de parasız çalıştırıyor aynı zamanda. Peki müşteri bunu niye yapıyor derseniz başka yolu yok bu işin. Her taraf böyle. Hangi mağazaya gidersen git tezgahtar yok. Ancak küçük bir takım dükkanlarda şeyler var, satıcılar var. Müşteriyle ilgilenen dükkan küçük. Tabii dükkan küçük olduğu için sattığı mallar da sınırlı aynı zamanda. Ha buralarda var. Ama bunların sayısı da artık son derece azalmış vaziyette. Büyük satış yerleri var. Her çeşit malı bulunduran büyük mağazalar var. Buraya gittiğiniz zaman burada büyük oranda kendi işinizi kendiniz görüyorsunuz. Eskiden bu iş için para ödeniyordu. Tezgahtara veya başka çalışana neyse işte. Şimdi onun yerine işi siz yapıyorsunuz ama size para ödenmiyor. Şey bu. Çalışan müşteri bu. Yani tabii bu daha önce siz bunu Marksizm'de şurada burada bulamazsınız. Böyle bir şey yok o dönemde. Çalışan işçi var. Ya üretim yapıyor, ya ulaştırma hizmette çalışıyor, ya işte bilmem yükleme, bilmem boşaltma şu bu yapıyor. Bunlar hepsi üretime dahil. Ama müşterinin çalışarak bunların yaptığı işin bir bölümünü üstlenerek, satış işinin, satıcının işinin bir bölümünü üstlenerek iş yapması eskiden yoktu. Bu kapitalizmde dediğim gibi son işte 50 veya 60 yıllık ortaya çıkan, değişik ülkelerde, değişik aşamalarda, değişik zamanlarda ortaya çıkan bir özelliktir. Yani müşteriyi çalıştırmak ve kapitalizm böyle yani. Nerede para varsa oraya girer, müşteriyi çalıştırıp oradan da belirli bir kazanç elde ediyor demeyelim, masrafını azaltıyor. Yani tabii masrafı azaltmak da belli oranda kazanç elde etmek. Öyle değil mi? Eskiden diyelim 100 lira masraf yapıyorsanız belli bir mal için, şimdi 95 lira diyelim masraf yapıyorsunuz. 5 liralık işi müşteri yapıyor ve o 5 lirayı müşteriye ödemiyorsunuz. Bu aynı zamanda tabii masrafın azalması demek aynı zamanda kazancın artması anlamına gelir doğal olarak. Evet, vaziyet budur. Bu konuda değişik gelişmeler var. Yani başka alanlara da giriyor bu iş. Daha değişik şekillerde giriyor başka alanlara da. Bunları da artık daha sonraki programlarda fırsat buldukça aktarmaya çalışırım. Bugünlük bu kadar.